Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir Battlefield videosuyla karşınızdayım. Ee, önceki videoda bir ses sıkıntısı yaşadığımızdan dolayı tekrardan bir video çekme kararı aldım. Zaten Battlefield serisini devam ettirmeyi düşünüyordum. Ama bu kadar erken tekrardan bir video atmayı düşünmüyordum. Ama ee, demek ki böyle gerekiyormuş.
We have lost.
Ee, ama zaten maçın ortasında başladığımız için direkt kaybettik.
Our attack has failed, but this fight is not over.
Ama operasyonlarda e, başlattığımız için maçı iki saldırı hakkımız daha var.
If we pull together like any time, then these walls of rock that face us, they will crumble, and the empire will fall.
Ee, zaten ben sunucuya girene kadar çoğu bölgeyi fethetmişler. Gördüğünüz gibi iki saldırı hakkımız var.
We are being reinforced by the Russians.
Ve bir adet hava gemimiz var. O yüzden şimdiki saldırımız daha rahat, basit olacak. Bu harita benim en çok sevdiğim harita. Oyuna ilk başladığımda en çok oynadığım haritalardan biriydi bu harita. <clears throat> Manga'da oynamıyorum çünkü ee, şey mangada bazen sesli sohbetler kullanılıyor ve ben de sesli sohbeti kapatmak istemiyorum çünkü bazen arkadaşlarımla oynuyorum. O yüzden geçici Allah. Bomba atmayı planlamıştım. Neyse şimdilik sıkıntı değil. İlk saldırı sıkıntı olmaz. Doğabileceğimiz bir yer yok. Burada ilk fethedilmemiz, fethetmemiz gereken yerlerden biri zaten B bölgesi.
A sentry kit is available.
Bir nöbetçi kiti tespit edilmiş. Neredeymiş bu nöbetçi kiti? Kitler de işte arkadaşlar o dediğim e, sandıklardan çıkan özel sınıflar.
We have taken objective apples.
E, içeriği iyicene cehenneme çevirene kadar atacağız bombalarımızı. Arkadaşlar dinamit. Ama dinamiti atan adamı öldürdüm ama e, atan adamı öldürdüm ama şey atarlarsa sıkıntı. Mermi ya da bomba. Şuradan bir tane bir şey derdim de. O öldük. Öldük mü? Test Allah yandık galiba bile. Diğer kapıya bakmaya gidiyorum ben bir. Ama diğer kapı o oha. Direkt şeyi hemen hava gemisini hemen patlatmışlar. Adamların pilotları iyi çalışıyor demek ki. Kapısı neredeydi buranın? Şurada olması lazım. Doğru hatırlıyoruz. Bir tank savar. Ama bura çok mantıksız arkadaşlar. Keşke buradan gelmeseydik. <clears throat> Moral bozmak yok. Nasıl olsa iki bölgeyi çoktan almışız. Ee, sadece B bölgesi kalmış. Nöbetçi kiti de arkamdaki kutudaymış bu arada. Dikkat etmedim.
We have lost objective Apples.
Şurada gördüğünüz üzere bir tane taret var. Şöyle tareti patlatabilirsek görecek. Hafif şöyle yapacağız. Gördü beni arkadaşlar. Buraya sıkacak. O dolana kadar ben buradan geçmiş olurum. Ee, içeriye bir adet gelecek de sis var ya arkadaşlar, göremiyorum.
We have taken objective Apples.
Bir de uçakta bombardıman yapıyor zaten. Zor bir maç olacak belli. Çünkü adamlar vatan savunması yapıyor. <laughs> Çok saçmaydı. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim.
We have taken objective Charlie.
O tareti bir türlü patlatamadık ya. O taretin patlaması lazım. Aa, tam ona nişan alacaktım, patlattılar. Şey, öldürdüler. Ve hallederiz şimdi o tareti de. Patladı. O taretle rastgele sıksanız bile adam öldürüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden onu yok etmek bir noktada çok önemli. Evet, şurada olsa gayet güzel. Kafanı çek.
We have lost objective Charlie.
Çok güzel. Destek lazım buraya da. Ne, ne kadar bomba geliyor lan. O da patlasın, gireceğim. Lan. Öldük.
We have taken objective Charlie.
Adam çıkacak diye bekledim de dinamit atmaya çıkmışlar. Dinamit ata ata temizliyorlar burayı. Başka türlü temizleyemezler de. Zor ya. B bölgesini almak zaten zor. O yüzden mantıklı şekilde oynamak lazım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şu siperden gelecek arkadan. Ya taret vuruyor bir, bir yandan geliyor bir sunucu yüksek. Ee, sıhhiyeci geliyor arkadaşlar. Bir tane.
Arkadaşlar o yoktu adam orada. Ya da ben körüm artık yani. Yetenek kalmamış ya. üç yüz kill'de yeni silah açılıyor. Ee, eğer bu elimdeki silah kullanarak üç yüz kill alırsam yeni silah açılıyor. Ben iki yüz otuzda mıyım? iki yüz yetmişte miyim? Öyle bir şey.
We have lost objective Apples.
Onun hasarı ve isabeti bir tık daha fazla olduğu için oynaması daha rahat olacak. Bu oyunda oynayacaksınız arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Nişan almadan ateş ettiğiniz silahlar genelde daha iyi. Nişansız ateş diye bir e, şey var zaten. E, orada görürsünüz özelleştir kısmından. E, o o şekilde adam öldürmek daha basit. Özellikle yakın mesafeden. Hatta durun göstereyim. O sıhhiyeci gelir mi? Gelmez. Ben olsam gelmezdim. Özelleştir. Bakın arkadaşlar, şimdi silahınızı seçtiğinizde şöyle yanda e, şeyler çıkıyor. Hasar, isabet, nişansız ateş, bakın. Daha iyi silahlar var. Hatta gelin bir deneyelim.
We have taken objective Apples.
Nişansız ateş konusunda kesinlikle daha iyi silahlar var. Ee, ama sadece bir bulmam lazım. Şu muydu? Niye bulamıyorum ya? Ha, daha aşağısı da vardı, doğru. Bu silah, e, bu silah da gayet güzel bir silah arkadaşlar. Oynayacaksınız, aklınızda bulunsun. Bu ben şey e, şu an asıl main kullandığım silah bu silahla açtım. Bayağı iyi bir silah. Nişansız ateş konusunda iyi bir silah ama yakın mesafede. Allah cezanı, korktum ya. E, yakın mesafede daha etkili. Zaten tetiğe bak bastığınızda, basçık yaptığınızda bile iki üç mermi atıyor. Çok hızlı bir atış hızına sahip. Böyle de silah reklamını yapıyormuşum gibi oldu. Çok güzel attım lan sanki o bombayı. Şöyle bir tane daha atalım. Bir adet daha atalım. Oo, tank savar bozukasıyla adam. Aha, tank savar bombası da işe yaradı. C'yi mi kaybediyoruz bu sefer de? B'yi alıyoruz arkadaşlar ya. Sonunda girdiler içeri.
Sonra demişken kendimi övüyormuş gibi oldu ama ben de beceremedim.
We are losing objective apples.
Dümdüz etmişler lan C bölgesini.
We have lost objective Charlie.
Yok, ona hiçbir şey yapamam. Çok uzak, uzun mesafe. Bir de zaten sıhhiyeciymiş. B'yi geri almışlar. A'yı da aldılar. Yok artık.
We have lost objective apples.
Zaten B'de bize kıy- kıyam yaptılar. Baksanıza altmış dört şey kalmış. Bakalım bir şeyler deneyelim. Orada adam var. Öldük arkadaşlar galiba. Birisini iyileştirmemiz lazım. Mermi yok.
We have taken objective apples.
Açık havaya da gaz satmayın ya kardeşim. üç yüz kişi sıktı lan herife. Buraya da bu sefer giremezsek artık namus meselesi oldu diyeceğim de öldüm galiba arkadaşlar. Kaldırın beni. Bak üç metredesin, kaldırmazsan ayıp olur. Kaldır aslanım benim. Yukarıdan geldi. Hassasiyetlerim çok şey. Oyunun başlangıçtaki hassasiyetlerini kullanıyorum ve değiştirmeye de üşeniyorum. Ee, tank savarı yanlış yaptık. Şöyle atmaya devam edelim.
We have taken objective Charlie.
Arkadaşlar vuruyoruz. Dalacağız arkadaşlar. Başka çare yok ama yandık. Verdiğimiz hasarı vermek iyidir arkadaşlar o, o noktadan sonra. Ama zaten az kişide kaldık. Bir tank bir şey de yok ki. Varsa da hep C'de A'da duruyorlar. Mangada yok ya. Doğacak adam arıyorum etrafta. Taret gene tamir edilmiş. Belli cooldown'u var arkadaşlar o taretin, kendi kendini tamir ediyor. Siz tamir edemiyorsunuz da. Bakın görüyor musunuz? Öldü de ben de ona öldüm. İçeride de tank savarla birini öldürdüm. Arkadaşlar B kaldı sadece. A bir daha düştü.
Yok. Bizim B'yi alma şeyimiz sadece şansımız o şeyin adı nedir?
We have lost objective apples.
Hava gemisinin B'nin üstünde durması. Başka şekilde oraya almamız zor. Diyeceksiniz B'de zaten adamlar sığınakta savunma yapıyor. Üstünde durması yeter arkadaşlar. Oraya sürekli e, insanın canlanmasını sağlar. Yani öyle deyince de bir garip oldu.
Our attacks have failed. Austrians managed to hold their ground.
Sürekli oraya bir doğuş noktası oluşturur.
We're going to put every last man into this coming attack.
Yani mangasız oynayanlar bile hızlıca o noktadan yapar.
Our last chance to take back the fortress.
Dur bir dakika, ben bir deneyeyim şey oynamayı.
Avanti Savoia!
Yani şeyi kullanmayı. Denk gelirse. Son saldırı zaten.
We are being reinforced with an airship.
Bundan sonra bir maç daha atarız belki. Ee, ve atarız. Ama bu kadar şey olmaz. Kısa olmaz. Şu tareti alsak yeter bize sadece. Paraşüt. Paraşüt. Çok iyi yere de inmedim de aslında. Çok da kötü yere de inmedim. İyi yere de inmedim, kötü yere de inmedim. Böyle ortalarda bir yere indik. Açıktayız. A'dan bakan bizi vurur. Ee, şöyle yapacağız. Tareti yok edeceğiz ilk başta. Hızlı bir şekilde tareti yok etmemiz lazım. Etkisiz hale getirilen vasıta çok güzel. Yani görüyorsunuz mu? Sadece üstünde duruyor. Yeter yani, bu kadar. Bir de etraftan gelen desteği yok etse bize yeter. Gaza attık. Bir deneyelim mi? Millet böyle de vuruyor.
We have taken objective butter.
Aldık arkadaşlar galiba. Gaz maskesi tak gir. Yok arkadaşlar, mermi çok hızlı bitiyor ya. Ben geri eski silahıma dönüş yapayım. Unutmuşum bu silah oynamayı da çünkü. Bir de şunu mu denesek ya?
We have taken objective apples.
Millet bunu da çok oynuyor. Hadi gelin bir deneyelim, bir değişiklik olsun. Ve B'yi aldılar zaten geri. Bizimkiler. Bir nöbetçi kiti tespit edilmiş. Nerede tespit edilmiş? O sığınağın içinde tespit edilmiştir. Bir kişi daha var lan B bölgesinde. Onu da bulursak B bölgesi, ha, öldürdüler zaten. Bu silahın olayı da şey ta, e, yine e, taramalı bir şekilde ama önceki kullandığım silah kadar değil, isabeti daha yüksek, dürbünü var.
Uzun mesafede de kullanabiliyorsunuz. O yüzden bir tık daha mantıklı bir taarruz silahı. Ama işte, e, bazen olmuyor. Bakın gayet güzel vurmuşuz. İki vuruşluk canı var arkadaşlar, görüyor musunuz? C'yi de alınca işimiz bitecek. Bu taarruz bölgesinde bakın öldü. Neyse ama onun canı yok sanırım. Benim yeni main silahım bu mu olsa ya? <laughs> Yok, Ender iyi ya.
We are losing objective apples.
Bu çok tepiyor arkadaşlar, bu olmaz yani. Oynanmaz. Ben denemek için aldım bu silahı. Zaten sanırım e, yanlış hatırlamıyorsam ben görevli de açmış olabilirim de. E, oyuna ilk başladığınızda bu silah otomatik olarak açık olması lazım. A'dan gidelim bir de bir A'da doğalım. Uçak direkt B'ye düştü lan. Burada bir tank patlamış. Şu arkada araç mı dolanıyor? Ha, gördüler zaten, onu hallederler. Biz adamlara odaklanalım. Mermi kalmadı ya. Gaza geldim. Ya bu maç daha uzayacak gibi sanki. Belki tek, tek maçla da bitirebiliriz videoyu. Bakın işte. Aynı silahmış lan. Dedim bir an bakın falan dedim de benim eğimsizliğimden gitmiş bu sefer de. Ben bir dahakine videodan önce bir el ısıtma gireyim ya. Yok böyle olmaz. Videoda rezillik çıkıyor sana. Şurada bir vururuz lan burada.
We have taken objective Charlie.
Öldüler zaten de. Seni vururum ben ya.
Clear the sector from enemy presence.
Silah bir de şey dayayarak, yani dayayarak dedim, şey yaparak kullanalım. Şöyle yatarak falan.
We have secured the sector.
Bakın tepmesini bitiriyor bu sefer de. Şöyle yeni alan açıldı arkadaşlar. Şimdi e, şu iki bölgeyi yapacağız. Buradan biz direkt B'ye çıkalım.
Vah be. Ona vurdum bu arada. Canının yüz olmasının ihtimali yok. Sıyıcı geliyor bir tane. Ve doğar doğmaz vuruyorlar. Haliyle şöyle bir süngü hücumu yapalım kaçmak için. Çok da bir kaçmamızın çok bir etkisi olmadı sanki. Şöyle şuralar bak. Görüyor musunuz? Adamla birbirimizi aynı anda gördük. Ama başka bir sniper benim işimi bitirdi oradan. Bizi kaldırıyorlar. Şunu kendime siper olarak alsam. Bakın görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çok tepti. Niye tepti o kadar? Sıhhiyeci yok mu? Ha, şurada kit var. Adam öldü lan. Çok güzel be. Bakın oradaki bana beni görüyor arkadaşlar, oradaki de. Temiz, yani öldüremesek bile baskı yapmak bile e, bize zaman kazandırıyor. O yüzden yeterli, yani şunu yapmak bile yeterli geliyor bana. Bir noktada bizim ekip taret kullanıyor geride. Bizim hava gemisi tabi anında işlevi bitiyor. Adamlar ya uçakları harbiden iyi kullanıyor. Bakın yine bir bombardıman uçağı. Ee, ya da aa görmedim. Uçağa odaklanmıştım. Biz de bir uçak binelim mi? Siz de bir görün uçak neymiş, nasıl bir şeymiş. Ya tabii ben uçurmayacağım da çok sefer uçurma şansım oldu ama uçurmayacağım. Bu oyunda uçak kullanamıyorum. Uçağın arkasındaki tareti kullanabilene bu arada çok büyük saygım var arkadaşlar. Onu kullanması harbiden zor. Çok güzel bir arkalama gelir mi? Görülür müyüz ya da? Görüldük bile. Aa, ben köprü altına hiç bakmadım ya. Direkt dibimdeymiş adamlar. Birine süngü, birine tekme. Biraz şöyle hızlı gidelim diyecek. Şöyle size bir Osmanlı topuzunu göstereyim arkadaşlar. Oyunda ismi böyle geçiyor.
Neyse silahı çok bırakmayalım elimizden biz. Aa, arkalandım yine. Yok, adam bayağı dibimdeymiş. Ben görmemişim yine. A gitti A. A'yı tam alıyoruz, verdik gene. Bu arada arkadaşlar oyun öneriniz varsa e, kesinlikle şey olur.
We have taken objective apples.
E, hikaye oyunu falan öneriniz varsa arkadaşlar e, elli aboneden sonra yayınlarda şey yapmayı planlıyorum. Hikayeli oyunlara geçmeyi planlıyorum. Aklımda birkaç oyun var. Ama tabii elli aboneyi bekleyeceğim. Çünkü hikayeli oyunları yayında oynamak bana daha mantıklı geliyor. O özel sınıf bu arada sanki. Ah be, onu da alırdım aslında da. Olmadı. Bu maç biraz daha kill aldık sanki ya, on üç almışız. Önceki oyundakiyle aynı aldık. Görür müyüm? Yok. Bir de bu tank savar bazukasının uçak savarı da var.
Half of our forces remain.
Bayağı uçak savar diye geçiyor ismi. Beni kim vurdu ya? Abi kaleden sıkıyorlar. O taret kaleye bir kilitlense aslında çok kill çıkartır da oradan. Burada adam var mı yok mu anlamadım ben ya. Varmış.
We are losing objective apples.
Şöyle şuraya geçsem şuradan vururum aslında da. Oo işte bak bu eğimsizlik arkadaşlar. Bu başka bir şey değil bu. Adamın portresini çizdim. Geldir gel. Bak bu da dibimdeymiş mesela. Hem körlük hem şey eğimsizlik. Şuradan da bir geçiş var arkadaşlar da zaten çok aktif kullanılan bir bölge değil. Çünkü ne buradan A'yı koruyabiliyorsunuz ya da ne bir yeri koruyabiliyorsunuz. O yüzden çok mantıksız buralar. Şöyle bir suyun ucuna çıksak. Aa nasıl?
We are losing objective apples.
Adam bu arada sıkmadı la, acıdı galiba bana. Süngü şey yaptı diye. Pompalısı varmış adam, tutturamadı pompalıyı. Arkaladım. O...
on üç kaç kilimiz var? on sekiz mi lan o? İyi. Biraz toparladık galiba, elimiz ısındı ya da. De yine yetmiş dokuz. Son müfreze bir de. Videoyu olabildiğince uzun tutmaya çalışıyorum ama arkadaşlar büyük, büyük ihtimal otuz dakikaya ulaştığımda video kapatacağım. Oh. Böyle bir aim yok. Umarım yine ses sıkıntısı çekmiyorumdur ya.
Return to the combat.
Allah, ben daldım gidiyorum lan. Şu Heldirgelli adama çok sinir oldum ya. Bu arada video neden sesimin kısık olduğunu anlamadım. Oyunun sesini de kıstım ama video sesi hala yüksek gidiyor.
We are losing objective apples.
Onu ayarlamanın bir yolu olması lazım ya. Onu ben bir araştırayım. Yani oyunun sesi yüzde beşte. Ee, ama hala oyunun sesi video yüksek gidiyor. Acaba onun farklı bir ayarı mı var ya? Ses. Ses ayarları, savaş sesleri, küçük hoparlör, orta boy hoparlör, büyük hoparlör, kulaklık.
Fifty of our soldiers remain.
Bu ne lan? Logitech Pro G kulaklık. Savaş sesleri. Dil İngilizce geç. Takım benim dilimi konuş. O nasıl lan? Anons sesi, anons sesi erkek, VoIP. O ne oluyor? Kısalım şunu bir. Şöyle el kırk dokuz. Abo, kaybettik arkadaşlar. Bu maç dönmez de. Artık yaptığımız kadarıyla ilerli. Allah, bomba. Bomba değil, füze. Aa, içeride girmişler. Uçaktaki adam vurdu beni. Manyak gibi uçak kullanıyorlar bu oyunda da.
Oh be. Ya yakma beni işte ya. Yakma diyorum ya.
Twenty of our soldiers remain.
Gaz bombası attı herif. Tahmin edilebilir bir şeydi ama işte. Son dakika bir comeback gelir mi on üç kişiyle diyeceğim de. Ben çok öldüm <laughs> galiba ya. otuz iki defa ölmüşüm. Ama birinci yetmiş iki kill almış, otuz iki defa ölmüş baksana. Ben o az önce on sekiz kill değil miydim lan ben? Ben ölüme mi baktım ben? Ya da bir üsttekine baktım galiba. Oradaki adamla bir intikamım var arkadaşlar. Salın bana o adamı. Ya abi yok artık ya. Birebir. Başka biri öldürdü beni. <clears throat> Ne oldu lan?
We may have lost the battle, but our honor remains, for you fought well.
Hem kaybettik yazısıyla birlikte harita şey oldu arkadaşlar. Bug'a girdi oyun.
Hold your heads up high and know you did all you could.
Ben de zannettim internet gitti. Beni izlediğin için, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, sürekli hatırlatmak şey sinir bozucu oluyor biliyorum ama elli aboneden sonra yayınlara başlayacağım. O yüzden ee, şey videolara abone olmanız benim için çok değerli. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.